Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gamze, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere e, gratisten çılgınlar gibi yapmış olduğum mükemmel yaz alışverişimi anlatacağım. Daha doğrusu yaz alışverişi değil, birkaç şeye ihtiyacım vardı. Elimde olmayan şeyler vardı. Onları edindim. Gerçekten güzel şeyler aldığıma inanıyorum. Hazırsanız başlayalım. Ee, şöyle kocaman bir gratis poşetim var. Onun içerisinden sizlere aldığım şeyleri teker teker göstereceğim. İlk olarak makyaj malzemelerine geçmeden önce birazcık daha böyle vücut losyonlarından, sütlerden falan bahsetmek istiyorum. Şöyle Le Petit Marseillais, bilmiyorum <laughs> markanın nasıl okunduğunu ama kokuları inanılmaz. Böyle ürünlerde bilmiyorum ne kadar doğru ama benim için kokusunun güzel olması çok önemli. Yani isterse yüzde yüz bitkisel olsun, kokusu kötüyse ben o ürünü maalesef kullanamıyorum. Öyle bir takıntım var. Ve bu da tam olarak gerçekten bir vanilya kokusu var ve gerçekten muhteşem kokuyor. Bunun fiyatı, e, bunlarda iki alana bir bedava vardı. Ben bundan iki tane aldım. Şöyle. İki al bir öde vardı. Bunun bir tanesinin fiyatı on altı liraydı. Ben de bundan iki tane aldım. Gerçekten yani otuz iki liradan galiba on altı liraya düşmüş. Tam olarak hatırlamıyorum şu an ama gerçekten bayağı bir indirim vardı yani. Siz de kaçırmayın bu indirimleri. Bir de aynı markanın şöyle çok güzel bir duş jelini aldım. Bunlar da vanilya sütü banyo ve duş jeli. O da, o da duş jeli. Bu da duş jeli. Bunlardan da gene böyle iki tane aldım. Bu güllü. Bu birazcık daha bilmiyorum shea butter, akasya diyor. Ama böyle bu da vanilyamsı bir kokusu var. Ben böyle kokulara bayılıyorum. Bu da kız kardeşim aldı tabii ki de. Ee, argan yağı, bal mumu ve gül, gül yaprağı yağı varmış içinde. Ama ikisi de gerçekten mükemmel kokuyor. Şimdi, e, birazcık da böyle makyaj, daha çok zaten makyaj ürünü aldım. İlk olarak fırçadan bahs-, bahsetmek istiyorum. Real Techniques'in şöyle beşli, e, far fırçası diyeyim. İçerisinde tabii eyeliner fırçası da var. Beşli setini aldım. İçerisinde bir tane karıştırma fırçası var. Bir tane normal far fırçası var. Ee, bir tane de bu, e, göz çukurlarına sürmek için ince bir fırça var. Bir tane, e, eyeliner fırçası var. Bir tane de, e, bu kaş kontürü için, kaşları çizmek için olan fırçadan var. Ben onu kullanacağımı sanmıyorum ama onu da farklı şekilde kullanırım şu kesik fırçayı. Real Techniques'in. Bunda normalde yüz on lira. Ben bunu elli dört liraya aldım.
Ay. Ee, şimdi The Balm'a geçelim. Normalde The Balm'daki ürünler biraz pahalı oluyor. Ve The Balm kolay kolay indirime de girmiyor. Ben de indirime girdiğini <laughs> duyar duymaz adeta koşarak The Balm'a gittim. Bak, gratis'e gittim. Ve tabii ki de en çok e, makyaj ürününü The Balm'dan aldım. Hatta neredeyse hepsini The Balm'dan aldım. Ee, şöyle Nude Tooth paletini aldım. Normalde bu palet e, doksan lira. Ben bunu yanılmıyorsam kırk dokuz liraya aldım. Yani neredeyse yarı fiyatını aldım. Şöyle içindeki renkleri de göstermek istiyorum. Çoğunuz aşinasınız ama şöyle içini de göstermek istiyorum. Hatta içerisinde şöyle bir fırça da çıkıyormuş. Şöyle güzel bir kendisinin fırçası var. İçerisindeki renkler de gayet güzel, kullanışlı renkler. İçerisinde gayet soft renkler var. Pembeden benim en sevdiğim mor bordoya kadar. Gerçekten güzel renkler var. Böyle birazcık daha kahvemsi tonlarında. Nude Tooth'ta birazcık daha pembemsi e, farlar var. Ben o renk, yani o renk tonlarını pek hoşlanmıyorum. Açıkçası ikisinden birini <laughs> almam gerekiyordu. Yani ikisini birlikte alamazdım. O yüzden ben Nude Tooth'u tercih ettim. Daha sonra gene The Balm'dan şöyle The Balm'ın bir bronzerını aldım. Çok güzel bir bronzer bu. Hatta oradaki <laughs> bayan yani bayağı bir ısrar etti. Ben normalde allık almayı düşünüyordum. Ama bu bronzerın gerçekten bana yakıştığını söyledi. Şu anda o var yüzümde. Çok fazla kullanmıyorum zaten. Gerçekten pigmentli bir ürün. Şöyle bir bronzerını aldım. İçerisinde biraz ışıltı da var. Yaz aylarında sıkça kullanacağımı düşünüyorum. Bir de ilk defa böyle bir ürün kullanıyorum. Benim göz çevremde çok kuruma oluyor. Ee, hiçbir göz, hiç göz bazı kullanmamışım. Zaten öyle çok ağır uygulamalar yapmadığım için. Ama yapmadığım halde neden bilmiyorum. Gerçekten çok kuruma oluyor göz çevremde. Bunu sürdüğüm andan beri, hatta şu gözüme sürmüştüm orada, denemiştim. Eve geldim, anneme sordum, anne sence hangisi daha sağlıklı gözüküyor gözlerimden diye. Direkt bu gözümü gösterdi. Yani şu gözeneklerim falan direkt sıkılaştı. Ve burada hiçbir şekilde bir kuruluk bir şey kalmadı. Şu an gerçekten çok rahatım o konuda. Ee, bu göz bazından, göz bazını aldım. Eyelid Primer'ını aldım. Ee, bunu da e, otuz liraya aldım. Galiba otuz liraydı. Hatta fişinden bakayım. Ha. Bunu da yirmi beş buçuk liraya almışım. yirmi beş lira gayet uygun bence bu fiyat için. Çünkü normalde bu da galiba elli lira civarındaydı. kırk elli lira civarındaydı.
Daha sonra bir de son olarak The Balm'dan. Ee, bu yaz gerçekten lip glosslar çok böyle trend. Ama ben lip glossları hiç kullanamıyorum. Yani ne marka olursa olsun şu, şu zamana kadar hem çok parlak duruyor hem de yani hep yapışkanlık hissi veriyor. Ama gerçekten şu The Balm'ın bu e, lip gloss'unu aldım. Şöyle çok güzel nude tonlarında. Hiç belli belirsiz bir ruj belki de. Ama hiçbir şekilde dudağımda bir yapışma hissi hissetmedim bunu sürdüğüm anda. O yüzden bunu da direkt aldım. Buna da kaç para vermişim? Buna da on dokuz lira verdim. Normalde bu da kırk liraydı. otuz, otuz sekiz kırk lira bir şeydi. Gerçekten bunu da çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Yani gerçekten ihtiyacım olan çoğu şeyi aldım diyebilirim bu yaz için. Ee, bir de Maybelline'in Color Tattoo'larından aldım. Daha doğrusu bunu e, bu gratis alışverişimde değil, bir gün önce e, bir alışveriş merkezine gitmiştim. Oradan aldım. Orada indirimdeydi gratiste. on altı buçuk liraydı. Ama bugün <laughs> gratis'e gittiğimde e, on bir liraya düşmüştü. Gerçekten buna beş lira daha fazla verdiğime üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Nereden bilebilirdim ki indirime gireceğini? Hem de bir gün sonra. Her neyse, Maybelline'in tabii ki de Color Tattoo'larından On and On bronz rengini aldım. Şu anda gözlerimde de o var. Gerçekten keşke <laughs> önceden alsaydım. Çok güzel, çok soft bir renk. Hiçbir şekilde belli olmayan bir renk. Çok hoşuma gitti. Çok severek kullanıyorum. Hatta gerçekten direkt severek kullanmaya başladım yani. Son olarak da sizlere e, Maybelline'den aldığım jel kahverengi jel eyeliner'ı göstereceğim. Ben kahverengi delisiyim. Gerçekten delisiyim diyebilirim. Herkes bana babaanne <laughs> renkleri giyiyorsun falan der ama ben kahverengi tonlarına, altın tonlarına bayılıyorum. Çok seviyorum. Ve fark ettim ki ben önceden çok kahverengi kalem, kahverengi eyeliner kullanırdım. Ama yok yani <laughs> herhalde. Bilmiyorum, bitmişler. Hiç kahverengi sürmüyorum. Zaten gözlerime öyle çok fazla eyeliner, kalem falan çekmezdim. Siyah zaten hiç çekmem. Ama kahverengiyi çekerdim. Yokmuş yani, ondan <laughs> çekmiyormuşum dedim ki ne saçmalıyorum ben şu an <laughs> bilmiyorum ama neyse, her neyse kahverengi jel eyeliner aldım. Bütün <laughs> dertlerim savunuldu diyormuşum. Ee, çok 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 güzel bir, e, bu da şey de çok güzel, kıvamı da çok güzel, çok fazla de, şey değil, akıcı da değil, çok fazla kuru da değil. Gayet güzel, yumuşak bir kıvamı var. Ve neden jel eyeliner aldım? Bu kalem eyelinerlar falan, onları böyle dağıtması çok zor. Ben onları onlarla böyle kontrollü şekilde uygulama yapamıyorum. Bunu istersem dağıtıyorum, istersem az sürüyorum, çok sürüyorum. Ama kalem eyeliner'da onun ürünü verdiği kadar sürebiliyorsun ucuna. Bunda öyle bir şey yok. İstediğin gibi istersen parmağını batır, <laughs> yalap şalap sür yani. Öyle. Bir de bunu aldım.
Ee, bir de sizlere gerçekten bu ay favorim olan bir ürünü göstermek istiyorum. Bu da keşke önceden alsaydım dediğim bir ürün. Nars'ın Velvet Matte Skin. Tabii ki de en güzel kullandığım B B krem diyebilirim. Bunu bana kuzenim hediye aldı. Yoksa ben <laughs> gidip bunu o kadar parayı asla vermem. Ne yazık ki iki gün sonra da onun doğum günü. Acaba bana ona ne alacağım? Yani bu hediyenin altından nasıl kalkacağım? Her neyse, şaka bir yana gerçekten çok çok güzel bir ürün. Çok kullanışlı bir ürün. Yani ürün çok az alıp yani sürüyorsunuz ve kapatıcılığı da iyi. Yani öyle çok fazla bir probleminiz yoksa, fondöten de kullanmak istemiyorsanız bu B B kremi kullanabilirsiniz. İçerisinde zaten S P F otuz var. otuz faktörlü bir güneş koruyucusu var. Yaz için de çok ideal bir ürün ve hiçbir şekilde mat ama böyle pudra görünümü de yok. Gerçekten iyi bir ürün. Bunu da tavsiye ede-, ediyorum herkese. Bir de herkesin çok sorduğu bu süngerimi söylemek istiyorum. Bu, e, Watsons'tan, e, Eclipse'in değildi. Watsons'ın kendi ürünüydü. Şu an göremedim ama Watsons'tan aldım. E, aldığımda on ya da on beş liraydı. Ve gerçekten yani çok güzel ş-, suyu içine alıp çok güzel şişiyor. Hiçbir şekilde, e, yani bazı ürünler var böyle fazla para verip ama üründe şişme olmuyor. Hatta kuzenim almış. Nasıl yapacağım, hani hiçbir şekilde şişmiyor dedi. Ama bu hiç öyle bir ürün değil. Çok yumuşak. Bence, e, Beauty Blender'dan çek, tek dezavantajı şu. O da bunun göz çevresine uygularken, e, ucu çok sivri değil. Yani şu şekilde birazcık eğmeniz gerekiyor. O yüzden bunun tek dezavantajı o, ama hiçbir şekilde ben Beauty Blender'a elli lira vereceğime bunu <laughs> eğer sürerim daha iyi yani. O yüzden bunu da çok severek kullanıyorum. Çok uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız bunu kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi Watsons'tan aldım. on ya da on beş liraya almıştım. Bayağı bir oldu çünkü alalı.
Bir de son olarak
Unutmadan şunları da ekleyeyim. Ee, bu pamuklardan aldım. Bayağı bir işime yarıyor bu pamuklar gerçekten. Bu pamuklarda da üç tanesini dokuz liraya aldım. Bir tanesi dört buçuk liraydı. üç al iki öde vardı bunlarda da. Ve gerçekten iki yüz kırk tane falan <laughs> pamuğu dokuz lira verdim. Ve gerçekten bu pamukları çok seviyorum. Stokladım resmen. Çok işime yarayacağına eminim. Bu kadar çok alışveriş yapınca tabii ki Watsons'ta bir sürü kremler, şöyle küçük küçük hatta Palmolive'in duş jellerinden falan atmışlar poşetin içine. Gayet güzeldi alışverişim. Her şey çok güzeldi.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.